Ne gibi?
Yani sıcağa girsem.
Ben yani sıcakta yatamam. Çünkü ben soğuklara alışkın bir insanım. Ben 25-30 seneden beri sokaktayım. Sıcağı gördüğüm zaman mayışırım, soğuğu gördüm ayılırım. Çünkü benim vücut öyle bir şeyi çekiyor. Alışkanlık. Yoksa soğukta herkes duramaz. Ben mesela karda bile yattım, üşümedim. Çektim anzuratı yattım. <laughs> Anlatmak istediğim yani, evet.
Neyi çektin? Anzuratı.
Anzuratı çektim yattım.
Anzurat.
Soğukta karın içinde donmadım. Ama sıcağı gördüğüm zaman tak bayılma sporu geliyor.
Bayılma sporu.
Bayılayım yani. Bayılayım derken rahatsızlık basıyor içime.
Soğukların adamısın sen.
Soğuk acıların çocuğum yani. Tek kelime. <laughs> Emrah. Konuştuğum kelime budur. Allah herkese kurban oldum, Allah sağlık versin, saygı versin. Önce iş, sonra para, sonra iş. Önce sağlık. Sağlık olmadıktan sonra hayatın boyunca bir şey olmaz yani. Olamaz da. Bazı kişiler parayı düşünür. Her şey para değildir. Sen bana 10 lira versen ne olur, 20 lira versen ne olur? Ama sen bana bir gönül vermişsin. Beni sevmişsin, bana o yeter. Niye sen beni arıyorsun? Çünkü kanın ısınmıştır bana. Bir dertleşmek istiyorsun benden, konuşmak istiyorsun. Sen de garibanlıkla büyüdün.
Evet.
Hani bir gökten inmedin yani.
Doğru diyorsun.
Demek istediğim bu budur yani. Anlatmak istediğim noktalar budur yani.
Aa, noktalar bu.